Efendim merhabalar. Yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. İzlemeye başladığınız için öncelikle tabii ki hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Muhtemelen bu video pazar günü sabah saat on gibi yayınlanacak. Sizleri Yozgat'ın eski yaşanılmış yerlerinde bir gezmeye davet ediyorum. Ee, videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve e, yorum yapmayı da unutmayın. Bu şekilde de e, kanalımız büyümeye devam etsin inşallah. Hadi isterseniz videomuza geçelim. Bugün e, hafta sonu olduğu için tabii ki pazar yeri kapalı ama biz içinden şöyle bir geçelim. Çarşamba pazarının tam karşısından şuradan Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu'na doğru ilerleyelim bakalım. Gerçi şu an tam karşıdan güneş ışığı vuruyor ama böyle biraz gölgeye geçip. Tam şu karşı evde şu bir teyzemizi görüyorsunuz. Teyzemiz yazın genelde böyle üzerlik satardı. Ona bir denk gelemedim. Denk gelsem onun da kaydını alacaktım. Evet, çok eski bir okul. Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu. Bu okulun hemen yanında da çoğu Yozgatlı tarafından tercih edilen bir çeşme var. Eroğlu Çeşmesi. Şimdi onun yanından geçeceğiz. Yaz kış suyu daima akıyor. Evet. Evet, Metin Eroğlu Çeşmesi'nin yanında hemen üst tarafında bir mezarlık var arkadaşlar.
Bu mezarlığı daha önce görmüştüm tabi ama ismini bilmiyorum. İsmi bilen varsa yazabilir. Biz de bilgilenmiş oluruz. Şuradan bir gidelim bakalım. Buradan gidemiyoruz. Kapalı. Çıkmaz sokak. Şuradan dönüyorum. Hemen o camiyi bir görelim. Tahta Camii burası. bin dokuz yüz altmış yedi yılında yapılmış. Yanında da mezarlar var. Buralarda gezmemi isteyen bir arkadaş vardı. Ona da ayrıca selam. Tahta Camii aralığından şöyle geçelim mi? Aslında güneşi sırtımıza alıp gezmek vardı ama bu kapıların yeri ayrıdır. Bakın. Selamünaleyküm. Şuradan bir yol çıkıyor mu acaba?
Efendim, Yozgat için ayrı bir değer olan şair Hüzni'nin şu an mezarındayım. Tekke Mahallesi'ndeki mezarlıktayım. Hüzni Baba mezarlığı burası. Daha önce gelmiştim ama işte size de tekrar göstermek istiyorum. Burası Yozgat'ta alim ve divan şairi Hüzni Baba'nın mezarı. bin sekiz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz otuz altı. Duamızı edeceğiz efendim. Hemen ön tarafında <clears throat> göstermek istiyorum. Burada da Mehmet Fahrettin Öncül, Hüzni Baba'nın oğlu, onun mezarı var. Kendisiyle tanışma, sohbet etme, konuşma fırsatı bulmuştum. Gerçekten efendi dolu dolu bir insandı. Allah rahmet eylesin. Her ikisine de ve bu mezarda yatan herkese e, dualarımızda eksik etmeyelim efendim. Böylece mezarlıktan çıkıp gezimize devam edelim. Şuradan bir bakmak istiyorum. Böyle. Evet, orada güvercinlerini güneşletiyor bir abimiz. Şuradan aşağı doğru ineriz ama ilk önce bir de şuraya bakalım. Pis, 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 pis. Pis, pis.
Böylesine dar sokaklardan ilerliyorsunuz. Yerler nemle yosun tutmuş arkadaşlar böyle. Ha, burası çıkmaz sokakmış arkadaşlar. Tabii ilk defa geldiğim için ben de bilmiyorum. Geri döndüm. Biraz önce bahsettiğimiz oradan aşağı ineceğiz. O yoldan aşağı ineceğiz. Bakın bu açıdan Yozgat manzarası böyle. Şuradan dönsek acaba yol çıkıyor mu? Hadi gidelim bakalım. <clears throat> Burada yıkılmış bir çatı. Tabi bunlar kullanılmıyor artık. Kullanılmaya kullanılmaya. Görüyorsunuz bu evler artık kaderine ter- terk edilmiş. <clears throat> Biraz önce yolu döndüm. Köpekle göz göze geldik. Hemen gözümü çektim. Bir şey yapmadı. Yapmaz tabii, ne yapacak. Artık yağışlardan çökmüş bir duvar arkadaşlar. Hemen Tekke Mahallesi içerisinde bulunan bu caminin de bir ismine bakalım.
Eski bir camiye benziyor. Develik Camii'ymiş. Develik Mahallesi mi oluyor o zaman? bin dokuz yüz altmış bir. Evet, buralar Develik Mahallesi'ne giriyor. Biz şuradan geri dönelim. Bakın şu ev tahta kapının üzerinde şu arada asma var. Orada da üzümler hala duruyor. Yazın kim bilir ne güzel oluyordur. Üzümleri toplamamışlar ama.
Olur mu yavrum? Hadi hastalandı, sayılandı. Olur mu? Hadi, hadi Ha, hani aniden hastalandı. Ölüm Ölüm Allah'ın emri kızım. Allah, ölüm de var, hastalık da var. Acilen hastaneye gideceğim. Araba yok. Oradan bir araba tutacağım, para, para, para isteyecek.
Şuradan bir aşağıya insek bakalım. Evet, yol iniyor gibi. Ben de yürüyorum arkadaşlar. İnşallah geri dönmeyiz çünkü biraz yürüyüş yordu tabi. Ama buralarda görmek lazım değil mi? Allah, şuradan bir yol iniyor. Şuradan ne çıkacak görmek istiyorum. Buradan inelim mi? Şuradan mı inelim? Şuradan bir bakalım, geri dönelim. Evet, burası böyle. Şuradan geri dönelim. Büyük büyük apartmanların yanında tek katlı müstakil evler. Yozgat'ın eski evleri.
Şu yapıyı yakından göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar, eski evler yapılırken nasıl yapılıyormuş. Ee, bu şekilde tahtalar arasına böyle taşlar zamanında konuluyormuş. Üzerine de sıva, şurada gördüğünüz sıva yapılıyormuş böyle. Ve badanası. Bir de şöyle içine dönelim. Ha, içinde bir ağ uyuyor, onu rahatsız etmeyelim. Efendim, Yozgat'ın eski mahallelerinde böyle hala yeni kocaman apartmanların yapılmadığı yerlerde bir pazar yürüyüşü olmuş oldu galiba. Burada bir çeşme mi var? Evet, buradaki çeşmeyi de görüntüleyelim videomuza. Buradan veda edelim. Tabii biz ne yapıyoruz? Ee, böyle bulduğumuz çeşmelerden susamamış olsak dahi şifa niyetine üç defa su içiyoruz. Şimdi içeceğim. Efendim, suyumuzu da içtik. Bir bölümün daha sonuna geldik. Biraz önce söylediğim gibi bir pazar gezmesi oldu böyle sabah sabah, iyi oldu umarım. Böyle buraları kayda alıyoruz ki ileride buralara koca koca apartmanlar yapıldığında zamanında ne varmış bu belgelenmiş oluyor. Her zaman düşündüğüm e, Yozgat'a dair, işte çevreme dair, gezdiğim, gördüğüm yerlere dair dijital kütüphane oluşturma işlerine devam ediyorum. Umarım hoşunuza gidiyor. E, kanalımız tabii izlenme sayıları çok da yüksek değil ama işte bu e, amaçla bu kütüphaneyi oluşturmaya devam ediyoruz. Ha, e, şöyle beğenip yorum yazarsanız, paylaşırsanız kanalımız etkileşim alır. Bu sayede de büyürüz inşallah. Bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.